Dim Mağarası'na hoş geldiniz. Burası Alanya'nın yüksek yerlerinden bir tanesi arkadaşlar. Dim Mağarası. Mutlaka gelip görmenizi tavsiye ederim. Hem Dim çayını hem Dim Mağarası'nı. Bakın buraya turlar da geliyor. Bir Rus tur firması Annex Tur da gelmiş. Otopark ücreti üç T L arkadaşlar. Şöyle genel olarak aşağıyı bir göstereyim size. Aşağısı uçurum gibi çünkü. Dağların arasında Dim çayını görebiliyorsunuz. Birazdan daha yukarıdan daha güzel manzaraları da var. Ufaktan yukarıya doğru bir çıkalım. Sağ taraftan kafeye çıkabiliyorsunuz. Kafenin içinden de yine aynı şekilde geçiş var. Evet, burası biliyorsunuz Kır Kahvesi yazıyor. Sol tarafta yine manzaralar ve fotoğraf çekilmek için yer yapılmış. Şöyle gene bir manzaraya bakalım. Evet, en güzel manzara burada sanırım. Evet, Dim çayı en güzel buradan gözüküyor. Aşağısı Dim çayı. Dim çayının üzerinde çok güzel yerler var arkadaşlar. Yemek yemek için, Dim çayına girip e, serinlemek için. Dim çayı ile ilgili videomuz da kanalda mevcut. Alanya ile ilgili çok fazla video mevcut. Hepsini bir e, albüm halinde topladım. Şu an açılan karttan izleyebilirsiniz. Bakın gerçekten muazzam. Biraz daha yukarı tırmanacağız. Ve Dim mağarasına giriş yapacağız arkadaşlar.
Evet. Bilet fiyatları on sekiz T L kişi başı. Lakin e, S G K'lı işçiyseniz, ki zaten ya öğrenci ya işçisinizdir, on iki liraya düşüyor bilet fiyatı. Mağaranın girişi burada arkadaşlar. Mağarada e, iki bölüm var. Sağ taraf elli metre, sol taraf üç yüz elli metre gidiyor. Gerçekten uzun. Mağaranın içi nemlidir, doğrudur. Serindir, o da doğru. E, belli bir yerden sonra fotoğraf çekmeye başladım arkadaşlar. Çünkü her şeyi videoda net gösteremiyordum. İçerisi karanlık biraz. Fotoğraflarla daha güzel anlatacağım size.
Наконец-то. Лунный свет. Наконец. Наконец. Наконец.
Her yerde turuncu ışıklar ve platform var. Platformun üzerinde yürüyorsunuz. Onun için içeride kaybolma ya da herhangi bir sorun yaşama şansınız yok. Damla taşlara dokunmayın yazıyor. Sağ tarafla başlayalım.
Burası elli metreymiş.
elli metre gidiyor çünkü.
Önce buraya gidelim.
Daha sonra geri gelip üç yüz elli metre sol tarafa doğru gideceğiz. Yolun sonuna kadar gideceğiz.
Değdi mi?
Değdi. Gerçekten eşsiz bir manzara var burada. Mağara içinde çekilmiş fotoğraflarla sizi baş başa bırakıyorum. Kanalıma abone olursanız sevinirim. Bir sonraki videoda görüşünceye kadar hepiniz hoşça kalın.